Koruyucu aile uygulamalarının değerlendirilmesi ve Kadınlar İçin Mesleki Eğitim Projesi açılış ve tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
iki bin on iki yılında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından başlatılan ve Başbakan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayesindeki Gönül Elçileri Projesi Balıkesir'de de Vali Ahmet Turan'ın eşi Nuran Turan tarafından yürütülüyor.
Bu başarılı çalışmalardan dolayı değerli kaymakam eşlerimize de teşekkür ediyorum.
Gönül Elçileri Projesi'nin ilk ayağı olan koruyucu aile uygulamasından sonra ikinci ayağı olan mesleki eğitim uygulamasının tanıtım toplantısı yapıldı. Polis evinde düzenlenen toplantıya Nuran Turan başta olmak üzere sivil toplum kuruluş temsilcileriyle çok sayıda gönül elçisi katıldı.
Ben bu başarıyı Balıkesirli gönül elçilerimizin başarısı olarak düşünüyorum. Yani tek başına ne kadar çalışırsanız, çabalarsanız bir sonuç elde edemezsiniz. Projeyi başından itibaren Balıkesirli gönül elçilerimiz kucakladı. Onların sayesinde biz Türkiye genelinde bu sıralamayı elde ettik. Yeni projede Kadınlar İçin Mesleki Eğitim Projesi'nde de Balıkesirli gönül elçilerimizin desteğini bekliyoruz.
Toplantının açılış konuşmasını yapan Nuran Turan, mesleki eğitim uygulaması hakkında bilgi verdi.
Geçmişte kızlarımız, yani günümüz kadınlarının eğitimleri çeşitli nedenlerle yarım kalmıştır. Bu nedenler arasında ailelerin ekonomik güçlük içinde olması, bir takım geleneksel ön yargılar, kızlarımızın erken yaşta evlenmeleri e, ya da e, kız çocuklarının evden uzak okutulmak istenmemesi. Proje ile eğitimi yarım kalmış kadınlarımıza, kızlarımıza ulaşmayı hedefliyoruz.
Ardından Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdür Yardımcısı Mehmet Sakallı yaklaşık bir buçuk saat süren bir sunum yaptı.
Gelişen ve çeşitlenen sosyal hizmet alanlarında istihdam etme imkanı oluyor. Tekstil, iplik, konfeksiyon, konfeksiyon makineleri alanlarında, ticaret ve hizmet sektöründe, bilgisayarlı muhasebe, turizm, çocuk gelişimi, hasta ve yaşlı hizmetleri, güzellik ve saç bakımı, el sanatları sektöründe istihdam imkanları sağlanıyor.
Toplantının ardından Nuran Turan ve Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri K R T'ye duygu ve düşüncelerini dile getirdi.
sekiz yüz gibi, aile gibi bir kayıtlı ailem var. Yardım ettim. Bu ailelerimin hep mümkün olduğun olanını çağıracağım. E, hanımefendinin e, ve e, bu projeyi yürütenlerin konuşmalarını onların da dinlemesini, onların da bilmesini istiyorum. Bir anne olarak ben bunu çok çok canı gönülden istiyorum.
İnsanları çok seviyorum. Hepinizi seviyorum. <laughs>
Ee, özellikle televizyonunuza çok teşekkür ediyorum. Projede başladığı günden beri yayınlarınızla bizi evlere konuk ettiniz. Bu sevgide en büyük pay bence sizin televizyonunuzun diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, bütün evlere bizi konuk ettiniz. Şu anda da öyle. Ee, Balıkesir'deki evlerde e, biz konuğuz, konumuzu anlatıyoruz. E, halka daha çok yayıldık. E, bugün Balıkesirli birebir canlı yayınla projeyi an, e, duymuş oldu. Yani burada belki üç yüzü aşkın sandalye var ama biz bir projeyi üç yüz kişi dinledi saymıyoruz.
Evet, kesinlikle. Ee, biz de eğer o ekranları başında bir izleyicimiz ben de yapabilirim, ben de eğitimi tamamlayabilirim derse biz de o zaman görevimizi yapmış hissedeceğiz.